Merhaba arkadaşlar. E, finansal tabloların analizinin eğitim videosunda birlikteyiz. Model şirketimiz GENTAŞ Dekoratif. Evet, eğitim için e, gayet e, anlaşılabilir olması açısından iyi bir model. Evet arkadaşlar, direkt varlıklar panosunda e, alacaklara bakıyoruz. Ticari alacaklar iki bin on dokuz yılının ikinci çeyreğinde on yedi virgül yediden ikinci, iki bin yirminin ikinci çeyreğinde on sekiz buçuğa bir artış göstermiş. E, stoklara bakıyoruz. Stoklar binde bir bir artış göstermiş. E, borçlar panosuna baktığımızda kısa vadeli borçlar yüzde yirmi ikiden yüzde yirmi iki virgül üçe artış göstermiş. Uzun vadeli borçları da yüzde beşten yüzde altı virgül ikiye artış göstermiş. Net borçları ise yüzde on beş buçuktan yüzde on yediye artmış. Ee, öz sermayeye bakıyoruz arkadaşlar. Ee, karı yüzde üçten yüzde üç virgül üçe artarken öz sermaye karlılığı ise yüzde iki altmış dörtten yüzde dört yetmiş yediye bir artış sağlamış. Kar zarar tablosuna baktığımızda arkadaşlar iki bin on dokuzun ikinci çeyreğinde satılan malın maliyeti yüzde seksen bir iken iki bin yirminin ikinci çeyreğinde yüzde yetmiş sekize gerilemiş. Faaliyet giderleri yüzde on birden yüzde on ikiye artmış. Bunun yanı sıra finansman giderleri yüzde üç buçuktan yüzde üçe gerilemiş. Esas faaliyet karı yüzde yedi nokta sekizden yüzde dokuz virgül sekize, net dönem karı yüzde dörtten yüzde yediye, faiz vergi öncesi karı da yüzde on birden yüzde on altıya artış sağlamış arkadaşlar. Nakit akım tablosunda işletme faaliyetinden nakit akışında yüzde kırk ikilik, yatırım faaliyetlerinden nakit akışında ise yüzde dokuz yüz elli yedi buçukluk, serbest nakit akışında ise yüzde yetmiş yedilik bir azalış görülmekte. Finansal faaliyetlerinden nakit akışında ise yüzde doksan üçlük bir artış kaydederken dönem sonu nakitlerinde de yüzde on üçlük bir artış sağlamış.
DuPont analizine baktığımızda arkadaşlar aktif karlılığı bir doksandan üç kırk dörde, öz kaynak karlılığı yani öz sermaye karlılığı yüzde iki altmış dörtten yüzde dört yetmiş yediye, e, neredeyse hemen hemen iki katı bir öz e, sermaye karlılığına sahip olmuş. Operasyonel performansa baktığımızda arkadaşlar efektif vergi oranındaki yüzde elli dokuz buçukluk azalış ki bu pozitif değerlendirilmesi gerekir. Bütün marjlar e, artış kaydetmiş. Sermaye getirisi e, yüzde sekiz buçuktan yüzde ona artarken öz kaynak maliyeti de yüzde bir nispetinde bir artış oluşmuş. Evet, bu veriler doğrultusunda beklentilerimize geldiğimizde, yani bu finansal veriler doğrultusunda bu şirketteki beklentilerimiz e, neler olabilir? Hissenin olması gereken fiyatı şu anda iki lira yirmi beş kuruş diyor bize yapmış olduğumuz analizin neticesinde. Ee, oysa hisse bugün şu anda iki yetmiş beşten fiyatlanıyor. Geçen senenin bu dönemlerinde kağıt bir yirmi altıdan fiyatlanırken fiyat kazanç oranı iki otuz dokuzmuş. Bugün iki yetmiş beşten şu anda fiyatlanırken fiyat kazanç oranı üç olarak belirlenmiş. Peki e, bu fiyatlamayı öz kaynak verimliliği ne kadar destekliyor diye kontrol edecek olursak, evet, öz kaynak verimliliği yüzde yetmiş buçuk artış sağlamış ama hissenin şu anki fiyatlanmasına bakarsak yüzde yüz on sekizlik bir e, artış söz konusu. Peki bizim e, beklentilerimizin doğrultusunda reelde olması gereken fiyatı ne? iki yüz iki yirmi beş, bakın yüzde yetmiş virgül dört bir artış. Yani geçen senede bir yirmi altıdan fiyatlanırken bu kağıt hissenin olması gereken fiyatı bir otuz ikiymiş. Yani neredeyse hemen hemen aynı e, verileri, aynı olması gerekeni söylüyor bize. Evet, e, geçen seneki veriler doğrultusunda hissenin bir otuz iki olması gerekirken hisse bir yirmi altıdan fiyatlanıyormuş. Birbirine çok yakın, neredeyse aynı. E, bugünkü bizim e, analizimizin sonucunda olması gereken iki yirmi beş E, fiyata karşılık şu anda iki yetmiş beşten fiyatlanıyor. yüzde yüz on sekizlik bir artış var. Bizde ise normalinde yüzde yetmişlik bir artış var. Peki öz kaynak verimliliği hangi fiyatlamayı destekliyor? Tabii ki bizim analizimizin sonucunda olması gereken fiyatı destekliyor. Bakın yüzde yetmiş nokta dört artış, öz kaynak verimliliği, verimliliğinde de de yüzde yetmiş nokta beş artış. Evet arkadaşlar, rasyolarına bakıyoruz. Gentaş'ın cari oranı üç sıfır dörtten üç sıfır ikiye gerilemiş. Hiçbir şey değil. Likidite oranı da bir otuz üçten bir otuz sekize artış sağlamış. Ee, faiz ödeme gücü iki kırk dörtten dört yirmi üçe, e, artış göstermiş. Yani yüzde ikilik bir, e, faiz ödeme gücü, e, gücü katmış şirkete. E, fon kaynak kullanımına bakıyoruz. Fonların yüzde otuz üçlük bir kısmı faaliyetlerden elde ediliyor. yüzde elli ve üzerinde olması, e, çok iyi olurdu. E, satışlarına bakıyoruz. Yıllık büyümeye. Reel satışlar yüzde yirmi beş bir azalış göstermiş. Evet arkadaşlar, bir başka finansal tabloların analizinin eğitim videosunda birlikte olmak üzere hayırlı günler diliyorum.